SigmaNEST ortak kesim parçası özelliği şu şekilde çalışır. Eğer ortak kesim parçasını parça parametrelerinden aktif ederseniz parçalar nesting yapılırken ortak kenar kesimi yapılacak şekilde nesting yapılır. Tabi bu özelliği nesting arayüzünde de açmanız lazım. Örneğin şu anda ortak kesim parçası özelliğini inaktif ettim parça için ve onay veriyorum. Yeni bir görev oluşturuyorum. Parçayı atıp parçadan örneğin yirmi adet keseceğimi söylüyorum ve görev parametrelerinden parçalar arasındaki boşluğu onar milimetre olarak ayarlıyorum. Tamam dedim. Tamam dedim. Şu anda ortak kenar nestingi yapmadan parçalar arasındaki boşluğun onar milimetre olacağını göreceğiz. Gördüğünüz gibi onar milimetre mesafe. Eğer ben parçaya ortak kenar nesting özelliği kazandırırsam, verirsem ve bunu onaylarsam, ayrıca görevi görev parametrelerinden revize edersem, yani ortak kenar nestingini açarsam, gördüğünüz gibi burada bu tezgah ve bu malzeme için sıfır nokta yirmi sekiz milimetre ışın çapı bırakılacağını söylüyor. Yani iki parça arasını on milimetre yerine sıfır nokta yirmi sekiz milimetre yapacak şekilde ayarlayacaktır. Yine adeti yirmi yapayım. Otomatik nesting diyorum ve yeniden yerleştir diyorum. Gördüğünüz gibi ortak kenar nestingi açık olduğu için iki parça arasını ışın çapı kadar boşluk olacak şekilde on milimetre yerine sıfır nokta yirmi sekiz milimetre veya o anda kullandığınız tezgahın ışın çapı o malzemeye göre neyse o ışın çapı değere kadar ortak kenar boşluğu bırakacaktır. Ortak kenar nestingi için parça parametreleri penceresindeki ayarımız bu şekilde. Parçayı düzenleme ekranında ortak kesim parçası olarak ayarlamanız yeterli.